Deyiptin baharda görüşelim. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Deyiptin baharda görüşelim. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun.
Merhum Hacı Kazım abimize hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Ahiret yolcusu olan bu kardeşimizin mümin ve muvahhid olduğuna şehadet eder misiniz? Rabbim hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Muhterem
Sen gelmez, sen gelmez oldun.